Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Emre Boslu marka incelemesiyle beraberiz. Emre Boslu'dan 8 adet parfümümüz var bugün. Çok güzel bir video hazırladım sizlere. Bakalım nasıl olacak. Baya yani şöyle göstereyim size. İstediğiniz parfümler içinde var. Hep böyle hani ara ara yorumlara yazdığınız, beklediğiniz, incelemesi uzun sürecek parfümleri aldım buraya. Daha çok yazın başında yapmıştım bunu aslında. Ürünlerin hepsi dinlendi. Yani biraz geciktik ama olsun. Geç olsun güç olmasın. Örnek veriyorum şu şekilde iki kağıt Emre Boslu ve orijinal yazan şekilde tüm parfümler için böyle bir inceleme yaptım. Ayrıca beğendiklerimi de tenimde denedim. Şimdi videoya başlayalım. Dekantım ve ürün. Blue Talisman'dan başlayalım. Blue Talisman orijinalinden bahsetmek gerekirse orijinali şu şekilde. Armutlu, odunsu, tatlı bir yazlık koku diye tarif edebilirim ama daha çok tatlımsı armut alıyorsunuz kokuda. Yani ağırlıklı olarak koku bundan ibaret. Feminene yakın, tatlımsı bir yazlık parfüm. Açıkçası ben çok beğendiğim bir parfüm değil. Çünkü feminen, sadece feminen değil, pek yazlık da değil bence. Beni boğar yani böyle parfümler. Şimdi Emre Boslu'nunkinden bahsedelim. Emre Boslu'nun Blue Talisman'ında ise şunu söyleyebilirim. Orijinalinin tatlılığı bu kadarsa, freshliği şu kadarsa, altında şöyle düşünün, hani o Fragrantica şeyi gibi düşünün. Tatlılığı bu kadar, freshliği bu kadar. Blue şeyinki ise, Emre Boslu'nunki ise bu kadar freshlik, bu kadar tatlılık. Yani tatlılığı çok az, yazlık bir parfüm. Hatta açılışında baya baya narenciye hissediliyor. O yüzden benzerlik olarak farklı ama bana tercih etme olarak sorarsanız ben Emre Boslu'nunkini tercih ederim. Daha yazlık bir parfüm olmuş en azından. Ve tatlılığı da gayet alttan alttan bir tatlılık. Güzel bir tatlılığı var. Bu yüzden Blue Talisman'ın o tatlılığından boğulanlar, sıkılanlar kesinlikle tercih edebilir. Bir göz atabilirsiniz. Ama onun dışında vereceğim puan benzerlik vesaire olarak hani onu da 7 verebilirim. Geçelim diğer puan. Hatta onda 6,5 veririm benzerlik olarak. Ama beğenme olarak hani ben versem daha fazla puan verirdim. Şimdi geçelim diğer parfüme. Diğer parfüm Mephisto. Mephisto'yu da bayağı isteyen vardı bir dönem. O da yine aynı şekilde kağıtlardan incelendi. Şimdi Mephisto arkadaşlar Blue Talisman'ın aksine, şimdi ben şeyi de bulayım. Dekantımı. Dekantım da burada. Bu da Emre Boslu'nun Mephisto'su. Şimdi Mephisto sadece açılışında biraz daha böyle daha keskin hissettiren, yani orijinali daha doğal hissettiriyor. Daha güzel hissettiriyor, pürüzsüz böyle. Ama Emre Boslu'nunki bir tık daha nasıl diyeyim size, daha keskin.
Bir tek o keskinliği olmasa neredeyse birebir. Onun dışında sadece açılışındaki bu keskinlik var. Onun dışında bekledikten sonra gayet benzer, güzel bir hal alıyor. Ayırt etmesi zor. Yani yine ayırt edilebilen ama oldukça yakın. Neredeyse birebir bir parfüm oluyor. O yüzden Mephisto muadilini beğendim. Kesinlikle öneririm. Puan olarak da açılışına 10'da 9, bitişine böyle 10'da 9.5 verirsem, hatta en beklemiş hali böyle 5 saat sonraki hali falan birebir, 7 saat sonra falan. Yani 9.25 ile 9.5 arasında gidip geliyorum. 9.5 verelim bu videoya özel. Kesinlikle öneririm, kullanabilirsiniz. Üzerimde de denemişliğim var. Şöyle az bir şey kullandım. Hani bir kere çıkarken Mersin'deyken bir denemiştim üzerimde. Fresh parfüm olduğu için. Gerçekten güzel gitti. Öneririm yani. Puanı 10'da 9.5. Şimdi geçelim diğerine. Ve diğer parfümümüz Gris Charnel. BDK Gris Charnel ve Gris Charnel muadili Emre Boslu'nun. Şimdi bu parfümden biraz bahsetmek gerekirse iltifat canavarı, performansı düşük, müthiş bir date parfümü diye bahsedilir. Kokusundan bahsetmek gerekirse incir, kakule, hafif sütlü, irisli, pudramsı, böyle çok hoş, güzel bir koku. Ve şimdi size sürprizim, Emre Boslu'nun Gris Charnel muadiline verdiğim puan 10'da 10. Sadece tek farkı açılıştan ilk böyle 15-20, hadi en fazla 25 yarım saat olsun. Yarım saate kadar biraz daha orijinali daha pudramsı, irisi hissettiren bir şekilde kokuyor. Muadil biraz daha böyle vanilyamsı, sütlü hissettirecek, daha böyle incirimsi hissettirecek şekilde kokuyor. Onun dışında bir yerde hani şöyle başlıyorlarsa böyle birleşiyorlar ve birebir gidiyorlar. Bir yerden sonra tamamen aynısı ve daha da güzel bir şey söyleyeyim. Performanstan şikayet ediyorduk. Daha kalıcı bir parfüm. Çok beğendim. 10'da 10 veriyorum. Mükemmel bir parfüm. Kesinlikle muadil olarak öneriyorum. Hatta şunu söylüyorum. Orijinalini almayın. Bu muadili alın. Bu kadar. Şimdi diğerine geçelim. Diğer parfümümüz yine çok merak ettiğiniz. Şöyle dekantını da elime aldım. Cedrat Bois ve Emre Boslu Cedrat Bois muadili. Gördüğünüz gibi ben bunu kullandım biraz. Üzerimde çokça denedim. Şimdi Cedrat Bois'ya şöyle anlatabilirim size. O yani Mephisto'daki keskinliktense bu daha sert. Açılışı daha sert, keskin orijinaline göre. Orijinal daha böyle yumuşak, ananas daha baskın, daha soft böyle ilerlerken bu daha keskin, sert, daha yosunsu bir hissiyatı var. Daha böyle Hacivat'a benzer. Aventus Absolu'ya benzer bir keskinliği var.
Yani benzerlik konusunda diğerinde biraz daha böyle kuruduktan sonra altından o kremsi, işte tonka fasulyesidir, ne bileyim böyle hafif derimsi bir hissiyat hissedilirken Emre Boslu'nunkinde öyle hissiyatlar pek hissedilmiyor açıkçası. Daha böyle hala yosunsu bir narenciye, ananas kokusu geliyor. Benzer mi? Benzer bu arada. Benziyor. Ama dediğim gibi bu keskinlik biraz benzerlikten şaşmış. Ama kuruduktan sonra o alttaki kremsi hissiyatlar en kurumuş halinden geliyor. Yani artık 3-4 saat sonra o keskinlik gittikten sonra daha benzer bir hal alıyor. Yani bu yüzden puan olarak onda 7,5 verebilirim. 7,5, 8 belki olabilir. Evet. Onda 8 verelim. Yani benzemiyor diyemem. Kötü de hissettirmiyor. Kullanılabilir. Güzel bir muadil. Ama dediğim gibi bir Gris Charnel gibi onda 10 veremiyorum buna. Bu şekildeydi. Geçelim diğer muadile. Profondo'yu içeride unutmuşum. Ben de orijinal şişesi olan uzun süredir kullandığım bu şişe 200 milimlik ve bakın ne kadar kalmış. Uzun süredir kullandığım bir parfüm. O yüzden açıkçası Profumos'unu birinci yaptığım Emre Boslu'nun Profondos'unu da merak ettim. Dedim onu yapan bunu da yapmıştır herhalde. Neredeyse birebirdir diye düşündüm. Ama tam tersi biraz beklentimin altında kaldı. Çünkü narenci hissiyatı güzel olsa da o üstteki notaları güzelce verse de o alttaki tokluk, o alttaki ferah ferah kokan odunsu notaları hissettirememiş. Yani orijinalde daha böyle tok, serin duruyor. Ama muadilde onu söyleyemeyeceğim. Daha böyle narenciye baskın bir koku olarak kalmış. Buna verebileceğim puan onda 7. Yani hissiyat azlığı var. Onu söyleyebilirim. Ama yine ferah kullanılabilir. Güzel bir parfüm. Sıradaki parfümümüz Roja Elysium Parfüm Cologne ve onun muadili, Emre Boslu muadili. Şimdi bundan bahsetmek gerekirse yine Profondo'daki gibi şimdi Roja parfümleri daha böyle dolu dolu içeriği olur. İşte tamam bu narenciyeli güzel bir parfüm ama altında işte gül vardır, ne bileyim sürekli bir şey altında bir tokluk, bir doluluk hissettirir. Maalesef ki Emre Boslu'nun muadilinde o tokluk, alttaki tokluk hissiyatını hissedemiyorum. Üst kısımları yine benzer ama o altı doluluğunu, eksikliğini fark ediyorum açıkçası. O yani tarif edebildiğim kadarıyla böyle tarif edebileceğim. O yüzden puanı bunun da 10'da 7. Orijinal kokusu da bayağı güzel. Kenara alıyorum. African Leather ve African Leather muadili Emre Boslu'nun. Emre Boslu'nun bazı parfümlerinde bunu hep söyledim. Böyle açılışta narenciye kokmayan parfümlerde inanılmaz bir narenciye ile başlıyor bazı Emre Boslu parfümleri.
Ama bunun şunu da fark ettim. Dinlendirdikçe o baştaki narenciye hissiyatı daha da azalıyor aslında. Yani ne kadar uzun dinlenirse o hissiyat kaybolmaya yakınlaşıyor diyebilirim. Şimdi African Leather'da dürüstçe yorumlamam gerekirse bu açılıştaki narenciye olayından kaynaklı pek yani narenciye baskın, baharatlar da hissediliyor. Ama narenciyesi daha baskın. Orijinalinde ise sadece o baharatlar ve alttan böyle hafif derimsi bir hissiyat hissediliyor. Kuruduktan sonra, biraz vakit geçtikten sonra o deriyi yani daha böyle o baharatları çevreleyen güzel deri vesaire daha böyle tok bir hissiyat alıyorsunuz. Ama Emre Boslu'nun African Leather'ında sadece o baharatları almaya başlıyorsunuz kuruduktan sonra. En kurumuş hali daha benzer. Çünkü o deri hissiyatı falan da daha azalıyor. Zaten genel olarak baharatlı bir parfüm. Her ne kadar leather yazsa da. Bu şekilde yani kuruduktan sonra daha benzer. 3 saat 4 saat sonra daha benzer bir hal alıyor. Bu yüzden verebileceğim puan onda 8,5. Yani o da şundan dolayı bu narenciyemsi hissiyat yani biraz daha dinlendikten sonra azaldığına şahit oldum. Naxos'unda veya başka parfümlerinde. Onları da verdim birkaç arkadaşa. O yüzden puan 10'da 8, 8,5'tan 10'da 8,5 olsun. Ve şimdi geçelim son parfüme. Son parfümde yine çok sorduğunuz Megamare. Orto Parisi Megamare muadili Emre Boslu. Şimdi yani bu parfümü koklamak gerçekten benim için eziyetti. Çünkü o kadar parfüm kokladıktan sonra yani bu başımı ağrıtmaya başladı bir anda. Parfüm güzel mi? Orijinalinden bahsedersek güzel olup olmadığına ben de karar veremedim. Öyle bir parfüm. Ama çok güçlü yani. Bu kadar güçlü parfümü hele ki yazın kullanacaksanız, yazlık bu kadar güçlü bir parfüm pek önermem ben açıkçası. Çünkü ben Mersin'de yaşıyorum. Yani Mersin'de doğdum büyüdüm ve Mersin'de böyle parfümler kullanamazsınız bence. Kötü olur yani. Çok boğar insanı. Yani Emre Boslu'nun kurumuş halleri çok benzer. Ama tabii ki orijinali çok daha güçlü bir parfüm. Yani bu parfümü nereden alırsanız alın güçlüdür zaten. Açıkçası bunun da biraz performansını yorumlamak gerekiyor diye düşünüyorum. Sonuçta insanlar performansı için kullanıyor. Ama koku benzerliğini merak ediyorsanız Emre Boslu'nunkinde açılışında o yosunsu hissiyat yok. Bu arada bu Hacivat'taki gibi bir yosun değil. Bu bildiğiniz denizdeki yosun. O kötü kokan yosun var ya. Ona benziyor yani kokusu. Onun üzerine de baya baya döşenmiş musk kokusu.
Yani koku o şekilde. Yosun hissiyatı daha az, daha maski kokuyor. Mask baskın kokuyor. Kötü bir koku değil, güzel ve benzer kokuyor aslında. Sadece kuruduktan sonra daha yakınlaşıyor. Yine öncekiler gibi. O yüzden buna da verebileceğim puan onda 8, 8,5, 8,5 diyelim buna da. Onda 8,5 verebilirim. Performansı daha zayıf dediğim gibi. Çünkü orijinalin performansı inanılmaz güçlü. Ben koluma bir fıs sıkmıştım bunu. Bu 3 milimlik bir dekant. Bir gün yani böyle yarımla bir fıs arası karışık bir şey sıkmıştım buraya. Bir gün mü, bir buçuk, iki gün falan kokladım ben o kokuyu neredeyse. Yani yine alabiliyordum alttan alttan. O şekilde video bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beni takip edip yorumlara istediğiniz parfümleri veya markaları yazabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram'dan, TikTok'tan şuraya koymuş olurum. Takip etmeyi unutmayın. Oraya da ayrı ayrı böyle tek tek mesela örnek veriyorum. Bu ikisini yorumladığım içerikler gelecek. Farklı parfümlerde. Ayrıca Arap klonlarına da muhtemelen orada önem vereceğim. Bu şekilde takip etmeyi unutmayın. Gardrops hesabını düzenledim artık. Gardrops'tan videoda incelediğim muadilleri satın alabilirsiniz veya Arap klonları ilanlarını falan hepsini oraya atacağım. Oraya göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.